Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Neredeyiz? Şu anda buz gibi Stuttgart'tayız. Bak abi üstümde montlar filan falan. Dubai'den Stuttgart'a buz gibi bir yolculuk yaptık dün akşam. Geldik. Bugün ne yapıyoruz? Hemen hızlıca onu söyleyeyim. Arkamda gördüğünüz şu elektrikli Sprinter'la kalkacağız. Mercedes Müzesi'ne gideceğiz ve orada neler var onları gezeceğiz. Ama niye buradayız? Onu da hemen söyleyeyim. Mercedes çok enteresan şeyler gösterdi bize. Fakat hiçbir şey söyleyemiyorum. Yani çok hevesle geldim size anlatacağım diye burada gördüğüm şeyleri. Ama yirmi iki Nisan'a kadar hiçbir şey anlatamıyorum. O yüzden o konuya hiç girmiyorum ama gördüğüm şey inanılmazdı. Yani çok acayip bir şey geliyor Mercedes'ten. Onu yirmi iki Nisan'da göreceğiz ama hiç vakit kaybetmeden hemen elektrikli Sprinter'a bir bakalım. Yola çıkalım, müzeye gidelim. Arkadaşlar bugünkü arabamız elektrikli Sprinter. Şuna bakar mısın? Şöyle gösteriyorum. Dev gibi bir şey. Anahtarı da bana veriyorlar. Ben kullanacağım. İlk defa bu kadar büyük bir van kullanacağım. Öyle söyleyeyim. Güzel bir deneyim olacak. Hep beraber bineceğiz içine. Bir hızlıca bakalım mı acaba ya? Yani Sprinter'lara bakar mısın ya? Bir de full elektrikli olması çok enteresan. Bir kapıyı açayım bakayım. Ya araba bu değilmiş ki. Bir dakika bir bakayım. Ha? Arabayı buldum. Ben de o büyük olanı kullanacağız diye hevesliydim. Bak bununla gideceğiz Mercedes Müzesi'ne. Harika ya. Ticari Sprinter full elektrik. Bu da enteresan deneyim olacak yani. Şöyle hemen bir etrafını dönelim. Sprinter E. Bak. Şöyle. Yani dur bakalım ya. Hadi hayırlısı. Hale bak. Oğlum sen işte böyle elektrikli arabaları sevmezsen habire karşına çıkıverirler. Ama gelecek bu abi. Özellikle taşımacılıkta bu arada. Ha? Bak. Şöyle. İçi de böyle. Şöyle yapayım. Ha onu söylüyordum demin. Yani arkadaşlar şimdi tamam elektrikli otomobillerle aram pek iyi olmayabilir ama kullanım amacının bu olması lazım. Yani dünyayı kurtarıyorsak da zaten bunlar kirletiyor abi. Taşımacılık sektörü kirletiyor. O yüzden elektrik bence yüzde yüz şunlar da doğru. Neyse yavaş yavaş direksiyona geçelim, müzeye gidelim. Evet şimdi şöyle geçelim. Hop. Bismillah. Hop. <laughs> Çok yüksekte oturmak çok enteresan ya. Şöyle gösteriyorum. Gayet sadeymiş ya. Anahtarı şuraya koydum. Aha buraya. Çalıştıralım bakalım. Çalıştı. Evet. Şimdi şu kemeri de bir takalım. Hop. Heh. Evet. Uh çok soğuk be. Tabii alışık değilim. Gerçi beni görünce bak güneş açtı ya. Şimdi gidiyoruz. Biraz ara verelim. Şuna bir alışayım. Müzenin oralarda konuşuruz. Arkadaşlar Mercedes Müzesi'ne de böyle panel vanla girdim. Yani <laughs> çok acayip. Şimdi içeri gireceğiz. Tur atacağız. Bir de hatta şu manzarayı da göstereyim size. Bak abi böyle. Aha normalde buraya araba giremiyor. Böyle geldim abi panel vanla direkt müzeye girdik. Şimdi içeri gireceğiz. Bizi gezdirecekler. Bakalım ne var. Bu arada otuz yılın Sprinter'ı bak o da orada duruyor. Hadi bakalım. Bak abi şöyle acayip enteresan Çok fütüristik asansörler var. Dur bakayım, görebiliyor musunuz onu? Şöyle açılıyor kapısı. Hop, ablayla gidiyoruz. Hale bak ya. Oğlum uzay çağı gibi. Şuna bak. Hadi geçelim. Şimdi bir de içeride ses var. Modernden geçmişe doğru gidiyoruz. Bak. Atlara falan geldik. Şöyle şimdi kronolojik olarak yapmışlar. Buradan haydi direkt atla başladık. <laughs> Okay. So this is where everything started.
Exactly.
Okay. Çok enteresan bir atla başlıyor abi müze. En yukarı çıkıyorsun. Dört naldan nereye gidiyoruz? And then aa, bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüze doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar her şeyi başlatan makine bu. bin sekiz yüz seksen altıda şöyle zaten gösteriyor. Daimler'in yaptığı tek silindirli motor. Her şeyi başlatan mal bu. Ondan sonra böyle devam ettik. Bakar mısın ya? Bak sesi de geliyor. Bak çalışırken de böyle ses çıkarıyor. Arkadaşlar bin sekiz yüz seksen beşte ilk motosiklet. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Öyle bir sıcak olur ki abi bu. Şurada bacak macak kalmaz yani. Ama e, çok da coolmuş be. Ha? Süper gözükmüyor mu? Şimdi aynı o tek silindirli motorlar gösterdiğim gibi o motosiklette kullanılıyor. Ondan sonra teknelerde, hatta zeplinlerde de aynı makineyi kullanmış adamlar. İlk kamyonetler böyle. Yani bin sekiz yüzden bin sekiz yüz doksanlardan sonlara doğru gidiyoruz. Ama adam ne vizyoner adammış ya. Neler neler yapmış yani. Hale bak. Harika. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüzlerden bin dokuz yüz on dörtlere geldik. Arkamda Simplex altmış limuzin. Hakikaten o zamanın limuzini altmış diyor, altmış beygir zaten bu. Şöyle gösteriyorum. Ondan sonra şurada yirmi landolet var. Da yirmi beygir. Landolet dediği de şu arkasının açılıyor olması. Hatta G kasa landoletler var. Bak onu buraya koyuyorum. O da çok değerli bir arabadır. Bu da yetmiş beş beygirlik double fayton. Yani fayton bu oturma tarzına fayton diyorlarmış. Yani bizim Türkiye'deki faytonlar da oradan geliyor. Yine bak o da double fayton. Yani aslında o zamanın kabriyosu gibi düşünebilirsiniz yani. Abi ne arabalar yapıyorlarmış zamanında ya. Baksana. Fü. bin dokuz yüzlerde güzel. Şimdi arkadaşlar bak bu da Simplex kırk diye geçiyor. Bu arabalara niye Simplex diyorlar biliyor musunuz? Mesela bak orada da bir Simplex vardı. Kullanım kolaylığı yüzünden Simplex, yani basit anlamında söylemişler. Bu da otuz beş H P Simplex'in devamı. O otuz beş H P Simplex'te Maybach'ın ilk dizayn ettiği araba ve ilk modern araba olarak geçiyor. Tabii şimdi bin dokuz yüz onlardan sonra geldiğimiz zaman ne var karşımızda? Uçak motoru. Adamlar bin dokuz yüz on üçte ilk, bak şu gördüğünüzde ilk uçak motoru Mercedes'in yaptığı Flugmotor F X diye geçiyor. Tabii artık abi savaş zamanları geliyor. Yani artık teknoloji bana göre, bana sorarsanız savaşa doğru devam ediyor. Bu arada acayip uçak motorları var. Bak devam ediyorum. Burada Flugmotor D üç diye bir şey var. Şöyle devam ediyorum. Aa, araya bir tane bisiklet sıkışmış. Şöyle. Bu neymiş ya? Dur bakayım. Şimdi tabii arkadaşlar bunlar Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedince ne oluyor? Öyle uçak motoru, gemi motoru falan yapamazsın diyorlar. O yüzden işte abi şu bisikletleri yapmaya başlıyorlar ve üç senede yirmi beş bin bisiklet yapıyor herifler. Dedikasyon. Şimdi tabii bin dokuz yüz onlarda bunları görüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybediyorlar. İşte bisikleti yapıyorlar ama abi adamlar ondan sonra otuzlarda aslan gibi yine uçak motorları yapmaya devam ediyorlar. Hemen şöyle hızlıca geçiyorum. Niye yapıyorlar abi? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık. İkinci Dünya Savaşı geliyor. Bu konuda yorum yapmıyorum. Ama adamlara yani şöyle askeri dehalarını beğeniyorum. Öyle söyleyeyim. bin dokuz yüz yirmi üç Two-Seater Sport. Şöyle kırk P S diye geçiyor. Yani tabii o zamanlar mesela Bugatti de böyleydi. Type otuz beş buna benziyordu. O tabii bambaşka bir yarış arabasıydı ama şöyle bir de arkadaşlar bin dokuz yüz yirmilerle otuzlar arasında artık dizel ve süpercharge zamanı başlıyor. Ve Mercedes ilk hafif ticari araçlarda dizel kullanmaya başlıyor bu yıllarda. Bak bu da yüz seksen P S Type S diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Ya bin dokuz yüz otuzlardaki arabaların güzelliğine bakar mısın ya? Bak yani Tour Wagon dedikleri bin dokuz yüz otuz yedi model çok güzel gözüküyor. Hemen buraya geliyorum. beş yüz kırk K kabriyole. Şunun güzelliğine bak ya. O zaman arabaların dizaynı harika. beş yüz K Special Roadster, şunu da göstermek istiyorum. Bak şimdi içerideki detaya bak. Ne olursun şu detaya bak. Yani harika ya. dört ileri vites, kadranları kes. Nefis. Kırmızı olsun, beş lira fazla olsun. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz kırk beşte altmışlara geldiğin zaman işte Mercedes'in imzaları başlıyor. Şu gördüğün dünyanın en pahalı arabası yüz kırk üç milyon dolara satıldı. üç yüz S L R. Ya inanılmaz bir araba. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Dünyada sadece iki tane var. Bir tanesi burada, öteki de o satın alan dayıda. Ya şöyle biraz yakından bakalım. Bak. Dizaynın güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Bir de öteki taraftan geçeceğim. Sana egzozları falan göstermem lazım. Bir saniye. Detayların güzelliğine bakar mısın ya? bin dokuz yüz elli beşte şu egzozları keser misin? Olamaz böyle bir şey ya. Yani dünyanın en pahalı arabası. Çok acayip bak.
Dizayna bak. Hemen geçiyorum üç yüz S L Cabrio. Bu da bir dizayn harikası. Bu da muhteşem. Bunlar da bu arada milyon milyon. Şöyle devam ediyorum ve tabii ki üç yüz S L Coupe Gullwing. Güzelliğe bak. En manyak rengi gümüş ok, içi kırmızı, kanatlara bak. Bu da tabii artık bunlar da beş altı milyon dolarları vurdu. Harika ya. Baksana, dizayn harikası. Bunlar biliyorsunuz Amerika için yapılıyor. Sonra Amerika'da kullanımı çok rahatsız. İçerisi çok sıcak oluyor. O yüzden bundan sonra çok da satamıyorlar. yüz doksan S L geliyor. Ama şu üçlünün güzelliği dillere destan. Hiç buradan sonra bence hiçbir yere gitmeyelim ya. Şimdi arkadaşlar çok böyle detaya girmeyeceğim. altmışlarla seksenler arasında şöyle enteresan bir şey var. Bak, Messwagon diye geçiyor. Arabalardan datayı şöyle topluyorlarmış. Bak görüyor musun? Kablo var orada. Şu kablo direkt buradan geçiyor. Arabaya geliyor. Yani ne Bluetooth var ne dijitallik var. Arabanın bütün datasını bu kablolar sayesinde bu Messwagen'le topluyorlarmış. Bak bu da enteresan bilgi. Bu Messwagen'in içinde de böyle data toplamak için şeyler var. Şöyle geliyorum. Bak adamlar orada şöyle önlü arkalı oturuyorlar. Aletlere bak abi. Enteresan ya. Ayaklı bilgisayar, pardon. Tekerlekli bilgisayar ya. Şimdi biraz modern zamanlara geldiğimiz zaman bu da çok enteresan bir şey. Mercedes Auto iki bin. bin dokuz yüz seksen birde adamlar yeni çıkaracakları teknolojileri test etmek için Auto iki bini yapmışlar. Şöyle V sekiz silindir deactivation'ı, yani silindiri iptalini V sekiz makinelerde ilk buna denemişler. V altı turbo dizeli burada denemişler. Bir de gaz türbünlü motoru bu arabada denemişler. Yani bu bunların katır, test katırı gibi. Test katırı, yani test mule dedikleri test katırı gibi. Bunun üzerinde birçok şeyi denemişler. Vallahi güzel. Arkadaşlar bu da iki bin on ikideki Mercedes-Benz S L S A M G elektrik. dört tane elektrik motoru var. yedi yüz elli beygir üretiyor. Yani adam o zaman bunu da yapmış. Baksana ya. Bu da iki bin on yedide çıkan A M G G T Concept. Yalnız şöyle söyleyeyim, adam iki bin on yedide bu konsepti yaptıktan sonra arabanın bütün hemen hemen her şeyini alıp gerçek A M G G T dört kapılara uyguladı. Genelde Mercedes ne konsept gösteriyorsa onu hemen hemen arabaya uyguluyor. Baksana, Panamericana ızgara, ondan sonra farlar. Şu jantları da katsaymış çok iyi olacakmış. Şahane gözüküyor bu arada. Tabii şimdi burada da malum biliyorsunuz Mercedes'in yarış kamyonları, IndyCar, efsanevi Formula bir otomobilleri. Ya bütün yarış otomobilleri de burada. Bu kadar yakından görmek de harika ya. Şöyle enteresan bir şey görürsen daha yakından bakarız. Ya hepsi çok enteresan da. Şuna bak ya. Bak bu enteresan. iki bin on altı Mercedes Formula bir arabası, hibrit olan, her şeyin açılmış hali. Bak böyle göstereyim sana. Çok güzel ya. Burada ne var? Bu neymiş? W yüz doksan altı R'mış. Görüyor musun?
Bu arada o tüp şase dediğimiz burada tüplerin birleştirerek yapıldığı şasi de burada çok güzel gözüküyor. Şimdi Mercedes bütün motor tarihi oradan başlıyor. Bütün yarış otomobilleri burada. Normalde Mercedes şöyle beyaz renkle yarışıyor. Neden? Çünkü o zamanlar biliyorsunuz işte İtalya kırmızıyla yarışıyor, Fransızlar yeşille yarışıyor. Mercedes de beyazla yarışıyor o zamanlar. Fakat bin dokuz yüz otuz dörde geldiğiniz zaman işte bu araba yüzünden Mercedes'in yarış arabalarına Silver Arrow, yani gümüş ok deniyor. Bu araba da beyaz yarışacakları zaman. Fakat araba kilo limitini tutturamıyor. O yüzden arabanın üzerindeki bütün boyayı kazıyorlar. Araba sırf bu metal renginde kalıyor. O yüzden de adı o günden itibaren Silver Arrow oluyor. Ve bu arabada ilk gümüş ok araba bu araba. Bak enteresan bilgi, bunlar her yerde yok ha. Şöyle devam ediyorum. Buradan da böyle devam ediyor. Bak orada Gullwing. Esas işte en güzel yarış otomobilleri bunlar abi. Şu çizgilerin güzelliğine bak. Bu da o efsanevi S L R. Şöyle üç yüz S L R Stirling Moss'un zamanında kullandığı o efsane yarış otomobili bu işte. Aa, arabaların sesini veriyor bak. Vay anasını ya. Bak efsane, çok efsane ya buradaki yarış otomobilleri. Bak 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 bak. Ah ah, şimdi olsa da duysak. Şimdi arkadaşlar burada da konseptler var. Şöyle gösteriyorum. Böyle adamlar, o baksana şunları görüyor musun? Bak bak. Burada da konsept otomobiller var. Şu gördüğün araba bin dokuz yüz altmış dokuz model C yüz on birmiş. Bak yıldız motorlu, o Wankel motorlu bir konsept arabaymış. altmış dokuzda fırtına kopardı diyorlar. Bu enteresan araba. Bak bu da enteresan gözüküyor. F dört yüz Carving. Bunda da bu dinamik süspansiyon, aktif süspansiyon sistemlerini test etmek için geliştirmişler. Tipe bak. Sırf onun için böyle bir araba yapmışlar. Şunlar yirmi derece yatabiliyormuş lastikler. Aa, enteresan. Bak adamlar zamanında şunu yaptıkları zaman şöyle bir şey çalışmışlar. Zaten Rolls Royce gibi açılıyor o kapılar, bak orada görüyorsun. Bir de koltuklar böyle oluyor. Bir bu tarafa bakabiliyorsun ya da böyle oluyor, bu tarafa bakıyorsun. Eğer videosu varsa mutlaka koyarım. O zaman onu yapmışlar. Şurada da bak şu farları nereden hatırlıyorsunuz? S kasa. Ya o zamanki S kasanın farları da burada. Bu da enteresan ha. Mercedes'in böyle garip garip fikirleri de olmuş zamanında. Arkadaşlar Mercedes Müzesi turumuzun da sonuna geldik. Vallahi bayağı enteresan arabalar var. Hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ama bir şey göstereyim. Bir ayrılmayın. Bir gitme. Bir dakika. Şu anda dünyanın en büyük e, aspiratörü, dünyanın en pahalı ve en büyük aspiratörüyle beraberiz abi. Videosunu buraya koyuyorum. Burada eğer yangın çıkarsa öyle bir sistem var ki hemen içerideki bütün dumanı hop tahliye ediyor. Onun videosunu da buraya koyuyorum. Bu da enteresan bir bilgiydi. Hoşçakalın, görüşürüz.